Selamun aleyküm değerli arkadaşlarım. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok şükür beni sorarsanız ben de iyiyim arkadaşlar. Sizler için video çekmeye devam ediyoruz. Konumuz artık İnkılap tarihine geldik. İnkılap tarihine geldiğimiz için arkadaşlar Mustafa Kemal'in hayatıyla başlayacağız. Daha sonra 20. yüzyıl işte Osmanlı Devleti'ne şöyle bir bakacağız. Ve İnkılap'ın aslında ilk konusu olan daha sonra Trablusgarp Savaşı'yla devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Evet, şimdi lafı fazla uzatmadan hemen konumuza gelelim. Zaten konumuz hepimizin bildiği bir konu zaten. Ama ben şöyle yine üzerinden geçeceğim. Çünkü ÖSYM Mustafa Kemal'le hayatıyla alakalı arkadaşlar ÖSYM'de soru soruyor. Hem KPSS hem de YKS'de soru soruyor. O yüzden önemli. Videoya başlamadan önce bir abone ol tuşuna bir basarsanız arkadaşlar sevinirim. Bir de beğeni ve yorum atarsanız videoya çok sevinirim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bismillah. Şimdi Mustafa Kemal biliyorsunuz arkadaşlar 1881 yılında Selanik'te doğdu. Selanik'te doğdu. Tam adres aslında çok kaynaklarda geçmiyor. Koca Kasım Mahallesi Islahiye Caddesi diye geçiyor arkadaşlar. Bu da ek bilgi olarak oraya yazmak istedim. Annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Efendi. Annesi ev hanımıydı biliyorsunuz. Babası ise gümrük memuru ve ticaretle uğraşıyordu aslında. Daha sonra Mustafa Kemal'in kardeşleri var. Ömer, Fatma, Ahmet, Naci ve Makbule. Toplamda arkadaşlar 6 kardeşler aslında. Ama biz bunların sadece kaçını biliyoruz? Birisini biliyoruz. O da Makbule Hanım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki diğerleri demek ki çocuk yaşta vefat edecekler. Şimdi Mustafa Kemal'in gittiği okullar önemli arkadaşlar. Sıralaması da önemli. ÖSYM bunu sıralamasıyla sorabilir. Biliyorsunuz ki Mustafa Kemal küçüklüğünden, çocukluğundan beri arkadaşlar subay olmak, asker olmak istiyordu. Askeri okula gitmek istiyordu. Ancak Mustafa Kemal'in annesi Zübeyde Hanım onu geleneksel bir okul olan mahalle mektebine göndermeyi istedi. Ancak Ali Rıza Efendi babası da modern bir okula göndermek istiyordu. O yüzden en başta mahalle mektebine yazıldı Mustafa Kemal. Daha sonra arkadaşlar devam ederken Ali Rıza Efendi Zübeyde Hanım'ın da gönlünü kırmadan ne yaptı? Mustafa'yı Şemsi Efendi İlkokulu olan modern bir okula kayıt yaptırdı. Şemsi Efendi İlkokulu'nu tamamladı, yani okurken Mustafa Kemal'in babası maalesef Ali Rıza Efendi burada vefat ediyor arkadaşlar. Daha sonra Mustafa Kemal eğitim hayatına bir süre ara verdikten sonra arkadaşlar ne yapacak? Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne, yani yine geleneksel bir okul olan ortaokula, burada Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne devam edecek.
Ancak bu Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne devam ederken Mustafa Kemal askeri okul sınavlarına da girecek aslında Mustafa. Ve burada askeri okul sınavlarını kazanacak. Annesini de bir şekilde ikna edecek ve böylelikle Selanik Askeri Rüştiyesi'ne Mustafa Kemal başlamış olacak. Mustafa Kemal, yani Kemal ismini burada alacak arkadaşlar. Matematik öğretmeni sen Mustafa, ben Mustafa, sen artık Mustafa Kemal oldun diyerek burada aslında o mesele burada geçiyor. Selanik Askeri Rüştiyesi'nde değerli arkadaşlarım. Mustafa Kemal Selanik Askeri Rüştiyesi'ni bitirdikten sonra arkadaşlar ilk defa Selanik'in dışına çıkacak ve Manastır'a gidecek. Osmanlı'nın aslında batıya açılan kapılarından bir tanesi Manastır. Avrupa'ya daha da yakın. Makedonya'nın da aslında tam göbeğinde diyebiliriz. Şimdi Manastır Askeri İdadisi'ne gidince Mustafa Kemal burada daha fazla kitaplar okumaya başlıyor. Yabancı dil eğitimine başlıyor. Fransızca öğrenmeye başlıyor. Burada arkadaş Ömer Naci sayesinde edebiyata ilgisi artarak hitabet yeteneğini geliştirecek Mustafa Kemal. Ayrıca buradaki tarih öğretmeni Mehmet Tevfik Bey sayesinde de Mustafa Kemal'in Türk tarihine özellikle ilgisi artmış olacak. Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'ni tamamladıktan sonra arkadaşlar Osmanlı'nın başkenti olan İstanbul Harp Okulu'na gelecek ve burada Teğmen rütbesiyle mezun olacak. Ve buradan mezun olduktan sonra İstanbul Harp Akademisi'ne başlayacak Mustafa Kemal. Burada da arkadaşlar kurmay yüzbaşı olarak burayı tamamlayacak. Şimdi hani bakın teğmen dedik, yüzbaşı demedik, kurmay dedik. Kurmay yüzbaşı, yani kurmaylık sınavı ayrı bir sınavdır arkadaşlar. Kurmaylık sınavına girerseniz paşa olabiliyorsunuz. Yani general olabiliyorsunuz. Demek ki Mustafa Kemal buradayken bu sınava giriyor ve bu sınavı kazanıyor. Kurmay yüzbaşı olarak da İstanbul Harp Okulu'ndan mezun olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Evet, çok fazla zaten uzatmayalım ama özellikle Mustafa Kemal'in gittiği okulların sıralamasını ve şu tahtada yazanları kesinlikle tam bilmeniz lazım. Kesinlikle eksik bilmemeniz lazım arkadaşlar. Gelelim Mustafa Kemal'in askerlik hayatına. Mustafa Kemal İstanbul Harp Okulu Akademisi'nden mezun olduktan sonra arkadaşlar burada da aslında dönemin aslında İstanbul'a geldikten sonra Osmanlı İdaresi'nde eleştirel yazıları da vardı Mustafa Kemal'in. Hitabetleri de vardı. Arkadaşlar arasında sürekli konuşuyordu. O yüzden buradayken ufak bir ceza falan da almıştı. O yüzden Mustafa Kemal aslında İstanbul'dan bir nevi uzaklaştırıldı diyebiliriz. Nereye gönderildi? Şam 5. Ordu'ya gönderildi 1905 yılında. Mustafa Kemal buradayken arkadaşlar 1906 yılında Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuracak. Daha sonra Selanik'e gittiğinde bu cemiyeti İttihat ve Terakki Cemiyeti ile birleştirecek ve İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne katılacak. 1907'de Selanik 3. Ordu'ya geliyor ve 1909'da 30 bin Mart vakası çıkacak arkadaşlar. Bu neydi? Bir önceki videomuzda izlemiştik aslında. Anlatmıştık daha doğrusu.
Sultan II. Abdülhamit 2. Meşrutiyeti ilan ettikten sonra arkadaşlar meşrutiyetin yani meclisin kapanmasını isteyenler, padişahlığın, monarşinin tekrar gelmesini isteyenler İstanbul'da isyan çıkartacaklar. Gerici bir isyandır kısaca. Ve Mustafa Kemal bu isyanı Selanik'teki hareket ordusuna atlayıp hareket ordusuyla beraber arkadaşlar İstanbul'a gelip bastırmayı başarmıştır. Demek ki burada Mustafa Kemal'in rejim yanlısı, yani meşruti monarşi yanlısı olduğunu anlamanız lazım arkadaşlar. 1910 yılında arkadaşlar Fransa'ya giderek Picardy manevralarına katılıyor. Burada da işte Fransız ordusunu inceleme fırsatı buluyor. Askeri birliklerini vesaire. Ve 1911 yılında arkadaşlar Mustafa Kemal Trablusgarp Savaşı'na katılacak. Buraya gönüllü olarak vesaire katılacak. Bunu detaylı olarak işleyeceğimiz için geçiyorum. Bolayır Komutanlığı 1912, Sofya Askeri Ateşe Militerliği 1913 yılında görev yapacak. 1914'te Yarbay olacak. 1915'te Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale cephesinde başarı sağladığı için albaylığa yükselecek. Oradan 1916 yılında Kafkas cephesine gönderiliyor Mustafa Kemal. Orada Muş Bitlis'i geri aldığı için Tuğgenerallik general oluyor ve burada Altın Kılıç madalyası alıyor. Evet, bunun altını çiziyoruz kesinlikle sevgili gençler. Mustafa Kemal Kafkas cephesine gittikten sonra arkadaşlar daha sonra Suriye Filistin cephesine gönderiliyor. Burada da Yıldırım Orduları Grup Komutanı oluyor ve Mondros imzalandıktan sonra da İstanbul'a gelecek ve geldikleri gibi sözünü aslında bu olaydan sonra şey yapacak. 1919'da ise Mustafa Kemal 9. Ordu Müfettişi olarak biliyorsunuz ki Samsun'a çıkıp milli mücadeleyi başlatacak. Osmanlı askeri olarak çıkacak, görevli olarak çıkacak ama daha sonra askerlik mesleğinden de Amasya Genelgesi'nden sonra biliyorsunuz ki istifa edecekti arkadaşlar. 1921 yılında Sakarya Meydan Muharebesi'ne başkomutan olarak çıkacak. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh da bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla sulanmadıkça vatan terk olunamaz sözünü yine Mustafa Kemal burada söylüyordu. Bu savaşı kazandıktan sonra Türk ordusu Mustafa Kemal'e mareşallık ünvanı ve mareşallık rütbesi ve gazilik unvanı burada verilecekti. Daha sonra 1922'de ise yine başkomutan olarak çıktığı Büyük Taarruz Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde Yunan ordusunu mağlup etmeyi başaracaktı. Bu savaştan sonra da Fevzi Çakmak mareşallık rütbesi verilecekti Fevzi Çakmak. Evet, Mustafa Kemal'in hayatı da kısaca bu kadar arkadaşlar. Detaylarını hani şurada Trablusgarp Savaşı'nı falan ne yapacağız? Daha detaylı biraz sonra işleyeceğiz.
Evet, şimdi gelelim yine ÖSYM'nin radarında olan Mustafa Kemal ve işte Mustafa Kemal hayatındaki şehirler, düşünce hayatına etki eden şehirler diye de geçiyor. Birincisi zaten Selanik. Selanik'te doğmuştu Mustafa Kemal. Osmanlı'nın batıya açılan kapısıdır Selanik. Liman şehridir, ticaret şehridir, kültürel şehridir ve çok uluslu bir yapıya sahiptir. Yani her ulustan insanlar vardır. O yüzden kozmopolit bir yapıya da sahiptir arkadaşlar. Manastır Askeri İdadisi'ni burada okumuştu biliyorsunuz. Burada Ömer Naci sayesinde tarihe ilgisi artıyordu. Pardon, edebiyata ve ilgisi artıyordu. Tarih öğretmeni sayesinde, Tevfik Bey sayesinde tarihe ilgisi artıyordu. Yine Mustafa Kemal burada Fransızca eğitimine başlamıştı. Namık Kemal ve Tevfik Fikret gibi yazarlarla da burada tanışma fırsatı bulmuştu. Daha doğrusu eserlerini okumaya başlamıştı değerli arkadaşlar. Sofya biliyorsunuz ki işte Bulgaristan'ın bir şehriydi. Bulgaristan Osmanlı Devleti'nden ayrıldıktan sonra burada askeri ateşe olarak görev yapacak Mustafa Kemal. Burada Avrupa'nın siyasi yapısıyla alakalı büyük fikirler edinecek. Hatta burada edindiği fikirleri daha sonra milli mücadeleden sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti için uygulamaya başlayacak arkadaşlar. Avrupa'daki meclis sistemini burada öğrenecek. Mustafa Kemal Sofya'daki ateşe militer görevindeyken arkadaşlar bir kıyafet balosuna katılacak. Orada da hatta birinci seçilecek. Şuraya koyuyorum. Mustafa Kemal'in burada çektirdiği fotoğrafı hepinizin bildiği bir fotoğraf. İşte Sofya'dayken çektiriyor. Tamam. Evet. İstanbul Harp Okulu ve Harp Akademisi'ni burada biliyorsunuz ki okumuştu Mustafa Kemal. Osmanlı Devleti'nin siyasi yapısını, işleyişini tamamen burada çözme fırsatı bulmuştu. Yani burada Osmanlı Devleti, yani Mustafa Kemal'in siyasi fikirlerinin tamamen olgunlaştığı bir yer olacaktı İstanbul. Şam'da ise az önce söyledik 5. Ordu'da görev yapmıştı. Arap isyanlarıyla burada mücadele etti arkadaşlar ve Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni burada kurmuştu Mustafa Kemal. Daha sonra işte Mustafa Kemal Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni Şam 5. Ordu'dayken kuracaktı ama Selanik'e gidince 1907'de arkadaşlar İttihat ve Terakki'ye katılıp Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni lağvedecekti. Tamam mı? Evet. Şimdi gelelim Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen düşünürler. Bu da ÖSYM'nin kesinlikle radarında arkadaşlar. Hem YKS, AYT, TYT hem de KPSS arkadaşlar. Haberiniz olsun. Namık Kemal sayesinde vatansever oldu Mustafa Kemal. Ziya Gökalp'in eserleri ve Mehmet Emin Yurdakul'un eserlerini okuyarak milliyetçi bir yapıya büründü. Tevfik Fikret sayesinde inkılapçı oldu. Jean-Jacques Rousseau sayesinde yurttaşlık bilgisi edindi. Montesquieu sayesinde cumhuriyet fikirleri gelişti. Voltaire sayesinde akılcı bilimsel bir yapıya kavuştu. Şimdi şunlara baktığımızda arkadaşlar, yani biz Mustafa Kemal'in işte inkılaplarını, işte Atatürk ilke ve inkılaplarını işlerken işte ilkelerin açıklamasına yazıyoruz ya, akılcılık, bilimsellik, şu bu, milliyetçilik, Cumhuriyetçilik. Demek ki Mustafa Kemal'in arkadaşlar bu inkılapları ve ilkeleri tesadüf değil. Yani ta nereden başlıyor? Manastır Askeri İdadisi'nden bu yana oluşmaya başladığı fikirler aslında kendisinde. Okuduğu kitaplardan da kaynaklı. Bir anda olmuyor. Yani hiçbir başarı kesinlikle tesadüf değil arkadaşlar. Gerçekten donanımlı bir şekilde aslında Mustafa Kemal milli mücadeleye başlıyor diyeceğiz. Ve kaybettiği hiçbir savaş yok arkadaşlar. Ordunun başındayken girdiği bütün savaşları da kazanmayı başarıyor. Gelelim Mustafa Kemal'in eserlerine. Bölüğün muharebe eğitimi, takımın muharebe eğitimi, taktik ve tatbikat gazisi, zabit ve kumandanla hasbihal, taktik meselelerin çözüm ve emirlerin yazılmasına ilişkin öğütler, Cumali Karargahı, Nutuk, vatandaş için medeni bilgiler ve geometri kitapları da var arkadaşlar. Bunları da aklınızda olsun. Hani ÖSYM belki sorar mı? Aşağıdaki kitaplardan hangisi, eserlerden hangisi Mustafa Kemal'e ait değildir? İşte 4 tane verir, bir tanesini farklı verir. Siz de ne yaparsınız? Hemen orada doğru olan seçeneği işaretlersiniz. Evet, şöyle tekrar baktığımızda arkadaşlar Mustafa Kemal'in gittiği okullar kesinlikle çok önemli. Sıralaması önemli kronolojik olarak ve hangi okuldayken neler yaşadı, hangi rütbeyle mezun oldu, kesinlikle bakın bunlar da önemli. Kronolojik olarak askeri hayatı kesinlikle önemli arkadaşlar. ÖSYM yani bu tarz bir soru sorarsa gerçekten kolay olmayabilir. Yani bilenler için kolay bir soru olur ama şu kronolojiyi bildikten sonra arkadaşlar muhtemelen yaparsınız diye tahmin ediyorum. Mustafa Kemal ve işte fikir hayatını etkileyen şehirler önemli arkadaşlar. Selanik, Manastır, Sofya, Şam, İstanbul. Toplam 5 tane şehir var arkadaşlar. Aslında bu LGS'de yani lise giriş sınavında bir kahraman doğuyor ünitesi diye geçiyor aslında. Mustafa Kemal'e 4 şehir diye geçiyor. Bunun içinde Şam yok. Ama biz buraya yine Şam'ı da alıyoruz. Neden? Çünkü burada Arap isyanlarıyla mücadele edecek Vatan ve Hürriyet Cemiyeti meselesi de var. Manastır askeri idaresi, daha doğrusu Manastır'da geçirdiği zaman çok önemli. Burada gerçekten çok fazla bilgi ediniyor, çok fazla donanıma sahip oluyor. Sofya'daki işte ateşe militerlik görevi var. İstanbul, Şam ve bunların hepsi zaten hepsi de önemli arkadaşlar. Şöyle çekiliyorum. Tahtanın fotoğrafını almak isterseniz. Evet arkadaşlar, İnkılap Tarihi dersine başlamadan önce Mustafa Kemal'in hayatını sizlere kısaca anlatmış olduk arkadaşlar. İşinize yarayacak kısımları tamamını anlattık diye düşünüyorum. İnkılap tarihine şimdi Osmanlı Devleti'nin 20. yüzyıl Osmanlı Devleti, 20. yüzyılın başlarında Osmanlı Devleti ve aslında İnkılabın konusu olan Trablusgarp Savaşı ile devam edeceğiz arkadaşlar. O da farklı bir video olacak sizin için.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar diyeceğiz ama onun öncesinde kanala hemen bir abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Yorumlar kısmında istediğiniz yorumları yazabilirsiniz. Sürçülisan ettiysek affola arkadaşlar. Elimizden geldiğince size bir şeyleri anlatmaya çalışıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ne mutlu Türk'üm diyene.